Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, otobüs şoförü olacağız arkadaşlar. İnsanlarımızı başka yerlere götüreceğiz arkadaşlar. Bomba gibi bir video geliyor arkadaşlar. Onu diyeyim sizlere. Otobüsümüzü de birazdan göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ama ilk önce bir küçük duyuru yapacağım. Arkadaşlar e, önceden mesela hileler gösterirdim falan filan ama arkadaşlar bunlar da dahil oldu. Yani oyunlar da oynayacağız ara sıra. Bence eğlenceli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden şey yaptım yani. Belki beğenmeyenleriniz olabilir arkadaşlar. Ama kesinlikle beğenen, beğenenler de olacaktır arkadaşlar. Onu da biliyorum ben. Yani böyle. Şimdi arkadaşlar e, başlayacağız. Başlatalım. Haydi bismillah, arabamızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar içten sürelim. Şöyle hafiften gaza basalım. Gidiyoruz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bunu da diyeyim. Şimdi biz bu yeşil alana girersek direkt süre başlıyor. Yani süreye e, zamana karşı yarışacağız arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Şöyle bir ekran böyle olsun. Heh. Haydi bismillah girelim yeşil alana. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar beş yüz T L'lik yolcular var. Bir de yedi yüz T L'lik. Biz beş yüz T L'lik diyelim arkadaşlar. yedi yüze de yedi yüzü de arkadaşlar ikinci bölümde yapacağız arkadaşlar. Evet, bindiklerinde süremiz başlıyor. Ne kadar süre veriyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Verince göreceğiz. Bayağı bir kız geldi ama. on bir dakika süre vermiş arkadaşlar. Haydi biz de başlayalım artık. Yola koyulduk arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar biraz acemiyim ben. Onu da diyeyim. Korna var mesela arkadaşlar, bakın. Mesela arkadaşlar basıyorum, bir iki saniye geçiyor. Daha sonra öyle oluyor yani. Arkadaşlar zamana karşı yarışıyoruz. Şu anda yallah. Oğlum çarpıyorduk az daha. Çarptık biraz ama durmadık. Son gaz ileri gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar oraya da basmadan frenimiz güzel tutmuyor. Oyunun bir hatası diyebiliriz. Arkadaşlar bunun devamı gelecek, sizlere söyleyeyim. Ve arkadaşlar bunu demeyi unuttum. Bu videoya arkadaşlar on like gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünü çekeceğim. yedi yüz hani vardı ya arkadaşlar yedi yüz T L'lik yolcular. Onlarla gideceğim ve yolumuz daha uzun olacak. Onu da diyeyim sizlere. Yani on like bence sizler için hafif olabilir arkadaşlar. Çünkü e, on like ya on kişi böyle like atacak. Tabi arkadaşlar hepiniz de atabilirsiniz. Artık kaç kişi izliyorsa. on like'a geçelim be arkadaşlar. Lan konuşmaya daldık arkadaşlar. Ve çarptık maalesef. Arkadaşlar e, oyunun linkini de vereceğim açıklamadan. Belki oynamak isteyenleriniz de vardır. Size linkten, linki de vereceğim açıklamada arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz oyunumuzu. Güzel bir oyun bence. Arkadaşlar biraz kaçtı. Ama bence eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Şöyle bir özelliği de var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Önümüze böyle şeyler çıkıyor. Kapatalım. Son gaz ileri. dokuz dakikadayız. Şimdi dokuz dakikayı da bitirecek. sekiz dakikaya geçecek. Yollar biraz uzun arkadaşlar. Ve böyle bir sıkıntısı daha var oyunun. Ee, arabalar geçmiyor buradan. O biraz sıkıntı. Ama olmasa da bir şey olmaz yani. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Biraz sessiz kalıyoruz arkadaşlar. Diyecek bir şey yok çünkü. Ne yapabilirim? Böyle. Arkadaşlar bir sürü elimde daha oyun var. Bir sürü hileler var arkadaşlar. Hepsini yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Fark et, fark ettiyseniz arkadaşlar tüm videolarımı bir günden önce atıyorum. Çünkü hepinizin izlemesini istiyorum. Üst üste videoda atmak istemiyorum yani. Bir gün bir gün atıyorum. Bence güzel bir şey diye düşünüyorum. Abi ya çok çarptık arkadaşlar. Çarpmayalım bence bir daha. Şöyle gidiyoruz. Ya şimdi sinyal de vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü maalesef hiçbir araba yok. Versem neye, vermesem neye. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Yollar bomboş. Seyirde gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bir iki çöp arabası var. O da gidiyor mu gitmiyor mu hiç bilmiyorum. Galiba geldik sehre arkadaşlar. Evet. Fren çok sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı arkadaşlar. Ama biz bu oyunu alacağız arkadaşlar. Evet, kazanacağız biz bu oyunu. Yanlış kavşaktan geçtim ya. Direkt şuradan alalım yanımıza. Tamamdır. Müzik de yok arkadaşlar. Açsak böyle güzel bir müzik. Gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi şarkı söyleyeceğim de arkadaşlar sesim sonra bozuk gelirse vallahi kötü olur yani. O çok etme. Görüyorsun, görüyor musunuz arkadaşlar? Orada çok arabası var. İşte onlar var yani. Onlardan başka kimse yok. Orada da galiba itfaiye var. Evet. Ama hareket etmiyorlar. Galiba geldik geleceğimiz yer arkadaşlar. Vardı. Allah. Oğlum bir çarpması var ya lan. Güzel olacaktı arkadaşlar.
Bence oyun güzel. Ama freni biraz sıkıntı diyebilirim. Evet. Geldik arkadaşlar. Böyle düz yapalım. <laughs> Böyle geliyoruz arkadaşlar. Park edelim arabamızı. Evet arkadaşlar. Ve tamamladık yolumuzu. doksan kilometre gitmişiz arkadaşlar. seksen beş T L zarar yapmışız. Ee, beş yüz T L kazanmışız ve dört yüz otuz iki bonus kazanmışız. Öyle bir şey. Bu kadar arkadaşlar. Bence arkadaşlar güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Ab- abone olmakta biraz zorlanıyorsunuz galiba. Sadece yapacağınız şey arkadaşlar, aşağı inip bir tıkla bitiriyorsunuz bir işi arkadaşlar. Ve videomun altında da bir like işareti var. Ona da tıklarsanız sevinirim arkadaşlar.